Petroturk T V'den herkese merhaba. Ben Beyza Erdoğan. Sektörden haberlerle karşınızdayız. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı AlparslanBayraktar, iki bin yirmi beş yılı içerisinde Batman'da başlatacakları yeni petrol arama çalışmaları kapsamında iki yüz elli yeni personel alınacağını açıkladı. Bakan Bayraktar, teröre karşı birlik mesajları da verdi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı AlparslanBayraktar, Nasıroğlu Külliyesi Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen Batman sekizinci Olağan İl Kongresi'ne katıldı. Bakan Bayraktar kongrede bir konuşma gerçekleştirdi.
Batman bizim için, Batman Türkiye için çok önemli. Enerji için çok önemli. Zira Türkiye'nin aslında enerjideki ilk hamleleri, ilk nüveleri bugün bizim Gabar'da büyük bir iftiharla anlattığımız, inşallah Sakarya doğalgaz sahasında büyük bir iftiharla anlattığımız bütün o çalışmaların nüvesi buradan aslında doğdu. Biz Batman'da başlayan bu serüveni AK Parti iktidarları döneminde çok daha ileri götürdük.
Bayraktar, iki bin yirmi beş yılı içerisinde Batman'da başlatacakları yeni petrol arama çalışmaları kapsamında iki yüz elli yeni personel alınacağını açıkladı.
Biz Türkiye'de yoğun bir arama faaliyetine devam ediyoruz. Batman'da yeni bir arama hamlesi inşallah başlatıyoruz. Bunun için önümüzdeki yıl inşallah iki yüz elli yeni iş arkadaşına, yeni kardeşimize istihdam sağlayacağız. Onları T P A ve TİPİK bünyesine alacağız.
Bakan Bayraktar teröre karşı birlik mesajları da verdi.
Gabar'da bugün yaklaşık üç bin iki yüz kişi Batman'da hem T P A'da hem TİPİK'te çalışıyor. Çoğunluğu bu bölgenin insanı, genç kardeşleri, mühendislerimiz, mavi yakalarımız burada çalışıyor. Şimdi yaklaşık üç bin civarında kardeşimiz de Gabar'da, Şırnak'ta çalışıyor. İşte terör o kardeşlerimiz işi olmasın, aşı olmasın, umudu olmasın, hayali olmasın diye bize engel olmaya gayret ettiler. Ama hamdolsun terörü bertaraf ettikçe, terörün kökünü kazıdıkça orada dağlarda beş yüz kilometrenin üzerinde yol yapıldı. Biz saflarımızı sıkı tutacağız. Bu teröre asla geçit vermeyeceğiz. Bölünmüşlüğe asla düşmeyeceğiz ve inşallah ülkemizi çok daha ileri bir seviyeye hep birlikte getireceğiz.
Rusya'ya ait petrol tankerlerinin Karadeniz'le Azak Denizi'ni birleştiren Kerç Boğazı'nda batması sonucu on dört denizciden biri hayatını kaybetti. Diğer bir petrol tankeri ise sürüklendi. Tankerlerin taşıdığı dört bin tonun üzerindeki petrolün yaşanan kaza sonucu denize sızdığı öğrenildi.
Rusya'nın güneyinde Karadeniz'le Azak Denizi'ni bağlayan Kerç Boğazı'nda dehşet anları yaşandı. Şiddetli fırtınaya kapılan iki petrol tankerinden biri ikiye ayrılarak batarken diğeri ise sürüklendi. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre Kerç Boğazı yakınlarında ikiye ayrılan petrol tankerlerindeki on üç denizci sağ olarak kurtarılırken bir kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Sürüklenen petrol tankerindeki on beş denizci ise kurtarma ekipleri tarafından tahliye edildi. Petrol tankerinin Kırım'a dört bin tonun üzerinde petrol taşıdığı ve fırtına nedeniyle kurtarma çalışmalarının güçlükle tamamlandığı aktarıldı. Tankerlerin taşıdığı dört bin ton üzerindeki petrolün yaşanan kaza sonucu denize sızdığı öğrenildi. Rusya Tabii Kaynaklar ve Çevre Ajansı Kırım Ofisi'nden yapılan yazılı açıklamada kaza sonrası petrol sızıntısına karşı gerekli önlemlerin alındığı belirtildi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca hazırlanan Binalarda Enerji Performansı Yönetmeliği doğrultusunda iki bin yirmi beş yılı itibarıyla toplam yapı inşaat alanı iki bin metrekare ve üzeri olan binaların neredeyse sıfır enerjili bina konseptinde inşa edilmesi zorunlu oldu. Bu binalarda kullanılacak yüzde beşlik yenilenebilir enerji oranı da bir Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla yüzde ona çıkarıldı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından hazırlanan Binalarda Enerji Performansı Yönetmeliğine göre iki bin yirmi beş yılı itibarıyla toplam inşaat alanı iki bin metrekare ve üzeri olan binaların neredeyse sıfır enerjili bina olarak inşa edilmesi zorunlu olacak. Bu binalarda yenilenebilir enerji oranı iki bin yirmi beşten itibaren yüzde ona çıkarılacak. N S E B binaları daha yüksek enerji verimliliği sağlayacak ve en az yüzde on enerji ihtiyacını yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılayacak. iki bin yirmi üç itibarıyla iki bin iki yüz N S E B binası projelendirildi. Bu sayede yıllık iki yüz seksen bir gigawatt saat enerji tasarrufu ve altmış altı bin ton karbondioksit azaltımı sağlandı. iki bin yirmi beş itibarıyla her yıl yaklaşık otuz bin N S E B binası inşa edilmesi hedefleniyor. Bu sayede yıllık bin sekiz yüz elli gigawatt saat enerji tasarrufu ve dört yüz elli bin ton karbondioksit azaltımı bekleniyor. iki bin otuz beşte ise yüz iki bin gigawatt saat tasarruf hedefleniyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı AlparslanBayraktar yaptığı açıklamada Rusya'da altı buçuk yıl süren özel bir nükleer eğitimden geçen ve başarıyla mezun olup Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde görev almaya başlayan Türk nükleer mühendislerinin sayısının üç yüz elliyi geçtiğini belirtti. Türkiye Akkuyu Nükleer Santral Projesi kapsamında nükleer enerji alanında lisans ve yüksek lisans eğitimi almak üzere Rusya'ya öğrenci göndermeye devam ediyor. Nükleer santral yönetim ve kontrol sistemleri, nükleer santral projelendirme ve işletmesi, radyasyon güvenliği, elektrik mühendisliği, ısı mühendisliği ve otomasyon sistem yönetimi gibi bölümlerde eğitim alan ve eğitimlerini başarıyla tamamlayan Türk mühendislerin tamamı Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde işe başladı ve burada çalışan Türk nükleer mühendisi sayısı üç yüz elliyi aştı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı AlparslanBayraktar, nükleer güç santralinin önemine dikkat çekti.
Bu Türkiye nükleer tarihinin önemli adımlarından, önemli kilometre taşlarından bir tanesi. Zira Türkiye olarak biz aslında bin dokuz yüz elli yılından beri, bin dokuz yüz ellilerden beri bu uluslararası nükleer camianın içerisinde yer aldık.
Eğitim projesinin ilk mezunlarından biri olan ve altı buçuk yıldır Akkuyu N G S'de çalışan yakıt kontrol uzmanı mühendis Ebru Adıgüzel ve yaklaşık yedi buçuk yıl Rusya'da eğitim alan ve Akkuyu N G S'de nötron fiziği hesaplamaları uzmanı olarak çalışan mühendis Sefa Duman, projede yer almaktan gurur duyduklarını belirtti.
Bu uzmanlık için Rusya'da çok uzun süre eğitim aldık, altı buçuk sene. Çeşitli eğitimlerden geçtik. Çalışmamız süresince kendi uzmanlığımız alanında ek eğitimlere de devam etmekteyiz. Türkiye'nin ilk e, Rusya'da eğitim almış e, öğrenci grubunun içerisinde yer almak, e, nükleer teknolojileri daha ileriye taşımak üzere eğitim almış e, uzmanların arasında yer almaktan gurur duyuyorum. Türkiye nükleerde e, gelişmeye hazır olan ülkelerden birisi. E, Akkuyu Nükleer Santrali bizim için bir ilk ve bundan sonraki santrallerde de bu arkadaşlarla beraber çalışmaya devam edeceğiz. Ülkemizi e, nükleerde daha iyi, daha ileri teknolojilere taşıyacağız.
Ülkemizde nükleer altyapının gelişmesiyle beraber Akkuyu Nükleer Santrali'nde de aldığımız deneyimle, edindiğimiz deneyimle beraber nükleer sanayi ülkemizde çok hızlı bir şekilde gelişmekte ve devamında ikinci, üçüncü nükleer santrallerin inşası için altyapı hazırlanmaktadır. Bu kadar hayati ve ülkemizin geleceği için bu kadar önemli bir projede bulunmaktan dolayı ben de bütün Türk mühendis arkadaşlarım gibi çok gurur duyuyorum.
Avrupa Birliği Ulaştırma, Telekomünikasyon ve Enerji Konseyi Rus gazına alternatif oluşturmak ve enerji fiyatlarını düşürmek üzere üye devletlere jeotermal enerjinin kullanılmasını arttırma çağrısı yaptı. Avrupa Birliği Ulaştırma, Telekomünikasyon ve Enerji Konseyi, Belçika'nın başkenti Brüksel'de bir araya geldi. Toplantıda jeotermal enerjinin teşvik edilmesine ilişkin sonuç bildirisi kabul edildi. Bildiride jeotermal enerjinin lokal bir yenilenebilir enerji kaynağı olarak sahip olduğu potansiyele vurgu yapıldı. Konseyden üye devletlere yapılan çağrıda jeotermal enerjinin kullanımının kolaylaştırılması için yasal düzenlemeleri sadeleştirmeleri ve izin süreçlerini hızlandırmaları istendi. Konsey ayrıca üye devletleri jeotermal enerji projeleri için finansal programlara erişimi kolaylaştırmaya ve jeotermal altyapı projelerini teşvik etmeye davet etti.
Oturumda jeotermal enerjinin avantajlarına ilişkin briefing veren Uluslararası Enerji Ajansı İcra Direktörü Fatih Birol, gelecekte küresel elektrik ihtiyacının yüzde on beşinin jeotermal enerjiden karşılanmasını beklediklerini vurguladı. Haftanın gündeminden önemli başlıkları aktardık. Enerji sektöründen bilgi almak için Enerjinin Haber Merkezi Petroturk T V'yi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.